Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Patatesimiz.
Söz sende. Bugün ne yapıyoruz biz?
Kek.
Değil, kurabiye yapıyoruz.
Kek kurabiye yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, Azra bugün kurabiye yapmak istedi.
Yapayım.
Ve park arkadaşlarıyla kurabiye partisi tadında bir şeyler yapacakmış. Ben de bilmiyorum. Bakalım.
Ben kek çocuğum. Bir anne, bir tane, anne, bir tane pasta, bir tane kek, bir tane de kurabiye oldu.
Kek değil, kurabiye.
Merhaba arkadaşlar. Bir tane kurabiye, bir tane pasta, bir tane de kek oldu.
Tamam, o zaman haydi kurabiye yapımına geçelim. Şimdi ben arka platformda malzemeleri hazırlıyorum. İşte un, tereyağı, sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya, şeker, işte damla çikolata falan bir sürü bir şeyler var, ıvırlar zıvırlar, işte tuz. İnternetten bakıyorum. Ee, çok çünkü kurabiye yapmadığım ve sevmediğim için kült bir tarifim yok.
Anne, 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 ben buraya geçebilir miyim?
Sen oraya geçersen kadraj seni görmez. Bence buraya gelmelisin. Şöyle kurabiye kalıplarımız var. Aslında tarifte yuvarlak bir kurabiye var ama biz hem etkinlik tadında hem de Azra'nın kendi emeği olsun diye e, bir şeyler yapacağız. Kalıplar vesaire. Yarım çay bardağı sıvı yağ idi.
Bir, iki, üç.
Benim çay bardağım yok. Böyle attım.
Merhaba arkadaşlar. Anne kek yapıyor, parça yapıyor.
Kek yapmıyoruz ama sen hala kekte kaldın.
Kek,
Kekimizi e, haşhaşlı limonlu vegan kek yapmıştık. O birkaç gün önceydi. Bu normal bir kurabiye.
kek,
Kızım ve arkadaşları için.
kek,
E, bir kısmını damla çikolatalı ve cookie tarzında sade yapacağız.
kek.
Bir kısmını da ben çikolatalı yapıp hani ortak böyle değişik bir şeyler yesin çocuklar diye iki renk çalışacağım. Evet, bir yumurtayı da ilave
Anne ben de yapabilir miyim?
ediyoruz.
Yumurta kırabilir miyim?
Sen yapacaksın zaten aşkım da.
Ben de kırayım.
Ee, sen işin hamur bölümünde e, giriyorsun devreye. Umarım tuzlu bir kurabiye yiyeceksiniz. Olur, o da olur. Ee, şimdi malzemeleri çek edeyim. Ondan sonra hamuru yapmaya başlayalım. İyi ki doğdun. Şimdi, şimdi sevgilim, anneciğim, bebeğim, bir tanem.
Efendim anne. Efendim anne. Efendim anne.
Sana
Neden tabak vereceksin?
Tabak vereceğim. Neden vereceğim? Sen e, şunu ben bir e, hamur haline getireyim. Ondan sonra burada sen hamurlarını açacaksın. En sevmediğim kısım da sanırım <clears throat> bu.
Anne ben de yapabilir miyim biraz?
Özellikle e, içerisinde katı yağ olduğu için nefret.
Anne biraz ben de yapabilir miyim?
E, şu an değil. <laughs> Yani şu anda handpan bile beni mutlu edemedi.
Wow.
E, katı yağını hmm, seni çok seviyorum. Aşk.
Neden elini yağ etti?
Neden ellerimi yağ ettim? Güzel soru. İşte senin kurabiye sevdan yüzünden.
Ucumuz yok ki.
Nasıl bizim unumuz yok? What is this? <clears throat> Flour. Evet, un.
Aa, güzellere.
Evet. Thank you. Hadi bir şarkı söyleyelim yahu. Mutfak kültürüdür bu.
No. The B B B B B B B.
<clears throat> Şeyi söyleyelim mi? Yerinde dur. O seni... Ne söyleyelim o zaman, sen söyle. Apati mapati bana göre değil be hayatım. Benim jenerasyonumu etkilemiyor o şarkılar. Aa, gerçekten kurabiye hamuru oluyor. Bu kadar basit miydi kurabiye yapmak?
Anne ben de yapabilir miyim?
Kulak memesi. Çek edelim. Ee, kulak memesinden biraz yumuşak. Demek oluyor ki bu biraz daha şu çocuğa başvuruyoruz. Hayır, un oldu. <laughs> Alacağım.
Ne hayır.
Her yeri tuzluyorsun. Unu tercih ederim. Kal bile demiyorum, anla sen artık.
Anne bir tane ben de yapabilirim.
Elim bir.
Anne.
Anne.
Anne verir misin?
Anne veririm. Dur ya. Aa. Evet. Aşkım vereceğim anneciğim, ben oluşturmaya çalışıyorum.
Yok.
Bilmiyorum da zaten.
Ben de oyunda öğreteyim.
Sen de mi oluşturmaya çalışıyorsun?
Evet. Sen de oyunda
Hmm. Okey, o zaman sana hoppa bir de şey verelim sana küçük hanım. Ya dur.
Anne ya.
Herkesin kalıbı farklı. Anne yağ mı? O ne çirkin konuşma. Al sana birkaç demle çikolata.
Ben de vereyim.
E bitti. Bitti kurabiye hamuru.
Bakayım.
Evet. Şimdi moment. Lütfen waiting yap. Gitti damla çikolatalar derken yakaladım. İşte anne refleksidir bu. Ay! Kız iyi misin? <laughs> Canlı yayın kazaları. <laughs> İyi misin? <laughs> İyi misin? Ay sen onu yiyorsun. Kız iyi misin? <laughs> Ay cevap vermiyor. Ay nasıl biliyor musun? Şimdi bak hamuru böyle açıyorsun. Nasıl ki oyun hamuru. Öyle değil mi? Açıyorsun işte. Masam mahvolacak ya. Vallahi bakın benim obsesyonum yüksek bir insanım ben. Of yani etkinlik yapmayı ve yaptırmayı seviyorum ama ha. Bak. Ay. Ay. <laughs> Neyse. Şöyle aslında kalp yapmıştım.
Anne.
Aa, petibör gibi olmuş. Çiğ çiğ yeme bence, karnın ağrır. Daha dün annemizin
Ha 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 ha.
çiçekli var. Ya neyse ya, işte olduğu kadar olmadığı kadar olca malzemeden kaçmadan şikilata koyuyoruz. kırk beş dakika falan mı pişiyordu ne? Onu tekrar bakacağım, bilmiyorum. Aklımda tutamıyorum. Bugün B on ikiye başladım. Bunda da unlar nasibini aldırmış şeye, evet.
Bir dakika daha alacağım pişmiyor.
Hayır, önündeki hamur sana okey. Şey gibi oldu. Ay her yeri kirlettim yalnız, otuz iki yaşında koca kadın. Ayıptır ya, bu nedir? Evet, sen istiyorsan şekilli şükürlü yap anneciğim. Ben tarifte yazdığı gibi. Harikasın anneciğim, bayılıyorum senin somut çalışmana. Ee, ceviz büyüklüğünü alın diyordu ve bastırın diyordu. Evet, son e, e, üç parçalık kurabiye alanımız kaldı aşkım. <clears throat> E, tepside. Şöyle yaptım. Şu kalpli Azra'cığımın piştikten sonra o nasıl olacak? Merak eden zil. Ee, yani boşu boşuna başımıza iş çıktı etkinliği. Ne oldu ya? Öpmeyeyim. Evet, Azra'nın e, kurabiyenin e, atomunu, çekirdeğini, e, osunu busunu <laughs> incelediği kurabiye yapım gününden piştikten sonrasında görüşmek üzere.
Gelmek edeceğiz.
Görüşmeyelim mi?
Hayır.
Kurabiyelerimiz piştikten sonra görüşürüz.